Hemen kıvrım dağlarını göreceğiz. Daha arazimiz sertti, kırılmıştı. Bu kez arazimiz yumuşak, kıvrıldı. Kıvrılma sonucu üstte kalan kısım antiklinal oldu gördüğünüz gibi. Aşağıda kalan kısımsa senklinal oldu. Üstte kalan kıvrım antiklinal, altta kalan senklinal oldu. Hocam Türkiye'de en çok olduğu yerler Kuzey Anadolu dağlarıyla Toroslardır. Bir daha tekrarlayayım. Kıvrım dağları Kuzey Anadolu dağlarıyla Toroslardır. Şuraya baktığımızda arkadaşlar Kaçkar Dağı var Rize'deki. Yalnızçam, Mescit Dağları arkadaşlar Kıvrım Dağları'dır. Karadeniz'in en yüksek kesimidir doğusu. Canik Dağları Orta Karadeniz'dedir. Yükseltisi azdır, en alçak yeridir. Batı Karadeniz'de Küre vardır. Ortada kim vardır? Ilgaz. Aşağıda kim vardır hocam? Köroğlu Dağları vardır. Peki hemen geldik. Akdeniz'e gidelim. Bey Dağları var. Bey Dağları Antalya'da buzullaşma vardı hatırlarsanız. Peki geyik vardı. Hatırlarsanız beyimiz Antalya'da yaşıyordu. Ne yapmıştı? Geyik yapmıştı. Daha sonra arkadaşlar Bolkar'da oynaşmıştı. Daha sonra Aladağ, Tahtalıdağ, <clears throat> Binboğa Dağları diye gidiyordu.